Yarışmıyorum kuzum, seninle yarışmıyorum. Motorculara ölüm. Paspas atsana, niye yıkıyorsun insanı, riske atıyorsun ya. Nasılsın? Ne oldu? Kimdi o motovlogçu dayı düşürmüş? Merhaba, nasılsın?
Ben geldim 5 saniye sonra sen geldin.
Niye daha? Bir dakika, sen gruba bu adamı niye çağırdın?
<laughs>
Tahta kimden?
Evet, günaydın değerli dostlar. Bakın burada ne var? Üstünü kapattım. Sürpriz olsun. İkinci motorumu aldım ama terlik niyetine şehir içi için scooter aldım. Güzel bir pazar günü arkadaşlarla tura çıkıyoruz. Bugün Ömerli'ye doğru hareket edeceğiz. Kardeşimin arkadaşları ile, artık benim de arkadaşlarım tabi. Dün beni yeni bir motosiklet grubuna eklediler. Grubumuz King Riders. Onlarla birlikte bugün Ömerli'ye gitmeyi planladık. Can sıkıcı bir durum. Arka lastik basıncım 20. Şöyle hareket edeyim. Çok da kötü durumda değil. Benzinlikte buluşacağız. Orada bir göz atarım. Lastiklerimin durumuna bakarım. Ne demiştik? Güzel bir pazar günü bugün. Aynalarımız iyi durumda. Yola çıkalım. Şile yolu üzerinde zannedersem petrol ofisiydi. Orada buluşacağız. Hava çok güzel bu arada. Ya ortalama 20 derece falan civarında. Ama saat daha 10 olduğu için biraz serin gibi geldi bana. File mont giydiğim için. 9 dakika kaldı buluşmamıza da. Ne yapıyorsunuz dostlar? Günleriniz nasıl geçiyor? Yorumlarda böyle bir konuşalım, tanışalım, kaynaşalım. Beni Instagram'dan eklediniz mi? Bak bir ekleyin, oradan konuşalım. Işık da amma uzun sürdü ya. Burası Sancaktepe Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi. Buradan sol tarafa Yeni Doğan yolu, Şile yoluna bağlanacağım. Oradan King Riders yeni grubumla buluşacağım. Oradan Ömerli'ye doğru güzel bir sürüş yapacağız. Hem arkadaşlarla tanıştırırım sizi. Kamera açısı umarım iyidir ya. Yarışmıyorum kuzum, seninle yarışmıyorum.
Gazı aç, hisset özgürlükte kanatlan. Her virajda hayaller, her düzlükte umut var. Bu yolda dostluk var, sırt sırta vermek esas. Psikolojim düzeldi, yollar bana hep ilaç. Motosiklet özgürlük, kardeşlikte bir bütün. Dostlukta sürerken her anım hep bütün. Hayat hızlı akar, motorla denge kurarım. Psikoloji iyi gelir, bu yolda hep varım. Kaskımda düşünceler.
Ya bu aralar Ceza'nın albümüne taktım ya. Bir albüm yapmış Yatay Zeka diye. Ama Ceza ya, adam akıyor şarkılar. Manyak ya, sözler muazzam. Bütün albümünü beğendim. Mutlaka Spotify'dan dinleyin, seveceksiniz.
Şu yolları niye suluyorlar ben anlamıyorum ya. Ölelim istiyorlar herhalde. Motorculara ölüm. Kim sulamış? Ha, pideci dükkanını yıkamış. Bok var, yıka. Paspas atsana, niye yıkıyorsun insanı? Riske atıyorsun ya. 2 gün scooter sürdüm. Unutmamışım vitesliği. Hiç stresli değilim ha bu arada. Eğitim çok işe yaradı ya. Herkes eğitim alsın ya. Şu motosikletin üstünde konumlanma olsun, panik freni olsun, virajlardaki yatış, bakış, özgüveni geliyor insanın. Ben şu anda motorumun dinamiklerine çok hakimim. Aha, iki teker bir arkadaş var ileride. Bir yetişeyim bakayım ne yapıyormuş. Kaçta gidiyorsun sen bisikletçi dostum? 60'ta gidiyor ha herif. Yemin ederim 70'te gidiyor. Helal olsun.
Motoru çalıştır, özgürlük kaskında. Rüzgarla dost oldum, hız var damarlarımda. Yol bizim, kural yok, harita elveda. Dostlarla yola çıktık, her virajda bir selam var. Gece gündüz fark etmez, asfaltta iz bırak. Kardeşlik yanında, bu yol bizi sarmalar. Her kilometrede bir hikaye, anılar kalıcı. Psikolojiye şifa, bu yol bize sınırsız.
Videom kaydediyormuş ya. Şuradaki yansımadan gördüm. <laughs> Boşuna mı konuştum ulan dedim. Burada buluşacaktık.
Motoru çalıştır, özgürlük kaskımda.
Nereye çekeyim seni?
Rüzgarla dost oldum, hız var damarlarımda.
Gideceğiz mi hemen?
Yol bizim, kural yok, harita elveda. Dostlarla yola çık.
Selamlar.
Selamlar Mehmet abi.
<laughs> Ha, ben taktım.
Sen mi taktın bunu Mehmet abi?
Nasılsın? Ne oldu? Ne oldu sana? Onu şeyden, AliExpress'ten sipariş ettim. Intercom buna bağlı, bu telefona bağlı.
Çok iyi abi.
Ha, güzel oldu ya. Ya şimdi mesela buradaki haritamı direkt hem CarPlay bu, hem Android Auto da destekliyor. Güzel, 3500 lira gibi bir şey ya.
Bedava.
Ve şimdi alamıyoruz. O da lastik basınç.
Abi sen bayağı bir bakmışsın.
Ya sorma. Bir selam vereyim bakalım dostlarıma.
Ayak çalıştırma mı var?
Ha, Kickstart var. Nasılsın bu arada, iyi misin?
3 metre olan mı bu?
O 2 metre, 3 metre olan ofiste ya. Onu şuraya takıyorum bazen. O da drone etkisi oluyor. Bayağı yüksek. <laughs>
Yok ki o zaman bizim program 1.7 1.8 1. Hoş geldin abi.
Hoş buldum. Yanına gelecektim. Ne yapıyorsun?
İyi.
Ya bunlar şöyle tehlikeliymiş. Kimdi o motovlogçu dayı düşürmüş? Şunu ben biraz sadık dedi bana. Yarım indiriyorum. Bunu da yarım indiriyorum. Bunu tam indirdim.
Ya bir de şu kafesi aldım. İşte düşerse falan. Merhaba, nasılsın?
İyiyim, sağ ol, sen nasılsın?
Kaskta da güzel oluyor. Ne haber? Günaydın.
Görmedim seni yolda, aynı anda geldik.
Ha öyle mi?
Ben geldim, 5 saniye sonra sen geldin.
Ha. Ne oldu? Bir şey mi diyor?
Çekiyor herhalde bir.
Ha çekiyorum ya. Vlog çekiyorum.
Çekiyor mu şu anda?
Ha çekiyor.
Valla.
<laughs> Bu güvenlik için o da 4K çekiyor.
Sen ne yapıyorsun abi?
O güvenlik çünkü ben her zaman vlog çekmiyorum. Onu her zaman çalıştırıyorum ama.
Ne diyorsun ya?
Aynen öyle. Ya o da köşede duran bir kameraydı. Atacağıma dedim takayım. <laughs>
Şimdi rota nereye gel?
Sen Mehmet abi.
Drone da var. Drone'um var arkada.
Drone da var oğlum adamda.
<laughs>
Niye daha? Bir dakika, sen gruba bu adamı niye çağırmadın?
Ne zaman? Ya gecikmedim değil mi? Ya 10 dakika
Tam geldik zaten.
öyle mi?
Mevzu şu. Tombik çocuk yani minik çocuk geliyor mu? Gelmiyorsa basalım gidelim.
Gelmez abi, adam telefonu kapalı.
Sıcakta ne yapacağız?
Terledim ya.
O muhtemelen uyuyakalmış.
Ya da gittiğimiz yerden konum atacağım.
Telefonu kapalı ya, gelmez.
Uyuyakalması önemli değil, telefonu kapalı.
Ha, bir şey olmasın da.
Şimdi
Yok, bir şey olmaz. Bir şey sorabilir miyim?
tabii ya.
Bu yandaki ne şu?
Abi bu mikrofon ama ben bunu şu an kullanmıyorum. Bu rüzgar alıyor. Buna benim bir Rode marka bir mikrofonum bağlı kaskın içinde. Güzel bir mikrofon. O çok güzel stereo ses alıyor buradan. Aslında stereo almıyor. Mono alıyor. Programda stereo yapıyorum bunu. Şunu bir gündüz gözüyle göreyim ya. Bir sonraki motorum olabilir. Görün dostlar bakın. 250 cc'lik Dark Paw. Muazzam bir şey değil mi?
Insta.
Ha Insta bu bir önceki nesili. Şu ayrılanlardan.
Evet. Ha, aynen öyle. Ya çekimlerde hep çok şey alıyor. Rüzgar alıyor.
Alır.
Benim bunu nasıl önlemem lazım?
Abi bunun şurada olması lazım. Bir bağlantısı var. Onun üzerinde mikrofon dönüştürücü satılıyor. Ben sana onun linkini atarım. Onu alıyorsun.
Yani aynısından böyle
Oluyor. Şöyle bunu takabiliyorsun. Böyle mikrofon. Öyle bir mikrofon alırız sana. Buradan içeriye bir tane de Dead Cat diye bir şey var. Kedi tüyü diye geçiyor. Bir de ondan yapıştırırız. Hiç rüzgar almaz.
Vallahi ya süper olur.
Tabii. Yaparız yaparız. Sadık'ta PCX aldı kendine. Ha PCX de gelmiş. Burcu gelmedi, değil mi?
Gördün değil mi abi? Bak rezaleti bak.
Ha şurası. Tamam.
Sadece burada değil, yerlerde de.
Sadık, küçük fırçayla araya koyacağız. Tık yapıştıracağız.
Şuradan ucuyla falan.
Ben yarın alıyorum bu arada.
Al, ben hafta içi bir gün geleyim yapalım bunu.
Motoru çalıştır, özgürlük kaskımda. Rüzgarla dost oldum, hız var damarlarımda. Yol bizim, kural yok, harita elveda. Dostlarla yola çıktık, her virajda bir selam var. Gece gündüz fark etmez, asfalta iz bırak. Kardeşlik yanımda, bu yol bizi sarmalar. Her kilometrede bir hikaye, anılar kalıcı. Psikolojiye şifa, bu yol bize sınırsız. Motosikletle gökyüzü kadar özgür.
Dostlukla yan yana bu hayat hep sürer. Psikolojiye ilaç, hızla her an yaşa. Motor üstünde biz her adım yeni başlar. Her gaz sesiyle kalbim atar bir kere. Dostlarla sürerken hayat bir serüven. Dümeni biz çeviririz, yol bizim sahne. Rüzgar hep konuşur, özgürlük her an sende. Yanımda dostlar, sırt sırta bir düzen. Her motor sesiyle psikoloji düzelir hemen. Gözüm ufukta, rüyalar asfaltta kazanır. Bu hayat bir yolculuk, sonu asla sınırlı değil. Motosikletle gökyüzü kadar özgür. Dostlukla yan yana bu hayat hep sürer. Psikolojiye ilaç, hızla her an yaşa. Motor üstünde biz her adım yeni başlar. Motorlar vızıldar, yollar sonsuz gibi. Her gaz bir umut, kalbime diri. Dostlukla sürdüğümde dünyam genişler. Psikolojiye iyi geliyor, bizi hep serinletir. Motosikletle gökyüzü kadar özgür. Dostlukla yan yana bu hayat hep sürer. Psikolojiye ilaç, hızla her an yaşa. Motor üstünde biz her adım yeni başlar. Her gaz sesiyle kalbim atar bir kere. Dostlarla sürerken hayat bir serüven. Dümeni biz çeviririz, yol bizim sahne. Rüzgar hep konuşur, özgürlük her an sende. Yanımda dostlar, sırt sırta bir düzen. Her motor sesiyle psikoloji düzelir hemen. Gözüm ufukta, rüyalar asfalt.
Oradan bence böyle alması daha iyi. Tahta kimden?
<laughs>
Olmuyor.
Ne yaptıysam olmadı.
Ha, oradan olur.
Ama o zaman da abim.
Yoksa abim çıkmıyor.
Oğlum ne güzel işte, çıkmayayım, bedenim çıkmasın.
Bence iyi oldu.
Herkes kendine iyi baksın. Teşekkür ederim. Ben buradan eve geçeceğim. Ya çocuklara söz verdim, bir yerlere götüreceğim onları.
Abi ben de 2-3 gibi dönerim eve ya.
Hadi hoşça kal.
Eyvallah abi, görüşürüz.
Videolarınızı gruptan atarım.
Abi dikkat et kendine.
Tamam tamam. Sen de dikkat et.
Gidince hangi...
Güzel geçti ya kahvaltı. Keyifliydi. Evet değerli dostlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugünkü vlogum bu kadar olsun. Buradan zaten bildiğimiz Şile yolundan eve geçeceğim.
Bu arada kanala abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Daha güzel günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.